Avrupa Birliği içerisinde Türk-Alman ilişkileri neden önemli?
Şimdi Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkiler zaten e, uzun bir dönem e, bağlamında. Özellikle e, tabii ki Almanya açısından Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkilerinin derinleşmesinin e, ne, ne, hususunda çok e, önemli etkisi de vardır. Onu kabul etmek gerekiyor. Bir dönem biliyorsunuz e, daha çok dışlayıcı bir politika izlediydi Merkel muhalefetteyken. E, e, o dönem e, iki bin beşte biliyorsun e, başbakan oldu. Ondan sonra da tabii bu e, işte privileged partnership olayını getirdi. Dolayısıyla orada bir sıkıntı yaşandı ama zamanla e, Almanya e, Türkiye'nin çok önemli bir ülke olduğunu anladı şu açıdan. Hem e, e, yani e, hem birbirine e, çoğu konularda bağlı olduklarını birbirinin e, ve e, ayrıca çıkarların çok ciddi ortak çıkarların olduğu e, söz konusu. Ekonomik alanda özellikle Almanya ile Türkiye arasında dış ticaret hacmi kırk milyara euroya e, yaklaşıyor e, ortalama yılda. E, dolayısıyla iş, iş e, ekonomik olarak çok önemli Türkiye ama daha çok Türkiye aynı zamanda Avru-, şey Almanya bunu iyi algılıyor. E, aynı zamanda Türkiye bir güvenlik alanında katma değer sağlıyor Avrupa Birliği'ne. Yani Suriye kriziyle birlikte işte NATO'nun e, e, Güneydoğu e, e, şey cephesinde e, orada İran sınırı, Irak sınırı olması hasebiyle orada ciddi bir e, yani eskiden polis e, istasyonu derdik ama o tabii onu Türkiye kendi e, özgün politika, autark bir politikasıyla birlikte onu e, e, devşirdi. Lakin yine de ihtiyaçları olduğu kesin.
Evet.
E, dolayısıyla burada e, burada Berlin-Ankara hattı e, dolayısıyla bundan sonra da çok önemli olacak. Çünkü e, her iki ülke için de diğer ülke çok önemli. İç siyaseti dış siyasetine karışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'nın Almanya'da Türklere saldırıda veya işte FETÖ'nün, P K K'nın burada e, faaliyet alanlarında Türkiye devreye giriyor. Almanlar Türkiye'nin terörle mücadele bağlamında e, e, verdiği mücadeleyi e, onun insan haklarına bağlıyor. Türkiye şey diyor. Alman medyası çok e, ciddi. Biraz önce Kemal Bey, Kemal Hoca bahsetti. E, bu diaspora Türklerin büyük bir, yani çok etkin olduğu alan da Alman medyası, e, Türkiye karşıtı olan tarafı.
Hı hı.
Dolayısıyla hatta bir de Alman meclisinde olan milletvekilleri, biz eskiden çok sevinirdik bir Türkiye kökenli milletvekili oldu diye.
Evet.
Şimdi eyvah diyoruz hep e, yeni birisi dahil olduğunda. Yani böyle bir durum var.
Evet.
Nihayetinde Türk-Alman ilişkileri e, her iki ülke açısından da e, önemli. Unutmayalım, Almanya seçim bölgesi Türkiye için. bir milyon üzerinde seçmen var burada.
Doğru.
E, seçilemiyorlar ama seçmen var.
Doğru.
Dolayısıyla e, bunun inişli çıkışlı oldu. E, son yıllarda ciddi e, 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 sıkıntılar yaşandı ikili ilişkilerde. Ama nihayetinde bu önemliydi çünkü artık Türkiye'nin edilgin ve, e, terbiye edilecek bir ülke olmadığını anlayan ülkelerin başında Almanya.
Hı hı. Gördüler.
Dolayısıyla Türkiye'ye farklı bir, e, boyutla artık yaklaşıyor. Bunu Avrupa Birliği içerisinde, e, dönem başkanlığı döneminde de gördük.
Evet.
E, orada, e, dengeleme politikasını nasıl yürüttüğünü, e, dolayısıyla bu bağlamda sanırım hem Almanya dediğim gibi yoğun geçti.
Hı. Evet.
E, e, şey kurum, e, e, şey Avrupa Avrupa içerisinde salgından da dolayı ama uluslararası konularda, e, e, aldığı, e, aldığı görevlerden, e, dolayı Almanya-Türkiye ilişkileri de çok önemli Avrupa Birliği açısından. Hem Türkiye için hem Almanya için biraz önce sebeplerini de saydım.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte muhtemelen, e, yeni bir o soruya sen geç, bir, bundan sonraki soru falan olacak mı bilmiyorum ama isterseniz, e, çok kısa olarak şunu da söyleyeyim.
Hı. Hı hı.
Bundan sonraki süreçte hem Merkel, Merkel'den sonra da şöyle bir durum olacak.
Evet. Olarak
Yani Türkiye-Almanya ilişkilerinin çok kurumsallaştı artık. Bunun Avrupa Birliği'ne yansıtması da olacak, e, olumlu şekilde olacak ama bununla birlikte, e, çık-, inişler çıkışlar devam edecek.
Hı hı.
E, çünkü, e, e, meydan okumalar, e, Türk-Alman ilişkilerinin bir parçası. Bu her zaman da bir düşmanlığa dönüşmez, e, dönüşmemekte. Almanya'da zaten Türkiye karşıtı ciddi bir lobi olduğundan muhtemelen senaryo olarak da veya işte gösteriş olarak da Alman tarafı biraz, e, bu şekilde meydan okumalara da dahil olacak. Ama nihayetinde her iki ülkenin aklı selim davranmasıyla birlikte her iki ülke, e, hem, e, Avrupa Birliği sürecinde tam üyeliği falan ben hiç bahsetmiyorum ama orada iyi ilişkilerin devam etmesi, Gümrük Birliği'nin, e, genişletilmesi, derinleştirilmesi, askeri alanda belki farklı bir işbirliği alanı olabilir.
Evet.
E, dolayısıyla bu alanlarda, e, iki ülke, yani Almanya, Türkiye, e, ile, e, olumlu bir ajanda içerisinde olma gayretinde olacaktır.
Hı hı. Evet.
Bu hangi aday olursa olsun, Merz olsun transatlantikçi veya sol eğilimli Fransa'ya ya-, yakın olan Armin Laschet olsun, her birisinin de bu konuda, e, e, Türkiye ile ilgili zaten bazı toplantılarda, kapalı toplantı, bazılarına ben de katıldım.
Evet.
Sürekli vurgu yapıyorlar.
Hı.
Türkiye ile, e, tamam iddialaşıyoruz vesaire, bizim için çok önemli bir ülke, e, dediklerini de biliyoruz. Dolayısıyla ben, e, gelecekte de Türk-Alman ilişkilerinin iyi bir şekilde, e, e, işte seyir, seyir halinde olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.